Şimdi sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bak şimdi sana çok önemli şeyler söyleyeceğim ve bunları sonuna kadar altı dakika burada kal, yoksa hiçbir şey anlamazsın, hiçbir şekilde anlayamazsın, gelişemezsin, ilerleyemezsin hayatında. Ama altı dakika burada kalırsan milyar dolarlık bilgileri edineceksin. Bunu sana hatırlattıktan sonra sonuna kadar burada kalacağını bildiğim için ve birkaç arkadaşınla paylaşacağını bildiğim için ve yeni denk gelsen beğendiğin, abone olduğun ve yorumlara bir kalp bıraktığın için teşekkürler. Bunu da bildiğim için ve şimdi başlıyorum, başlayabilirim. Konfor alanında ve annenin babanın dizinde dibinde durmak senin doğanda yok. Gerçek bir kazanan olmak zorundasın. Gerçek bir erkek olmak zorundasın ve erkek olmakta iyi olmak hiç de kolay bir şey değil ve kolay olacağını da söyleyen olmadı. Kızılderililer ergenlik dönemine giren oğlan çocuklarına erkek olmaları için bir görev verirdi ve kendilerini klana ve kendilerini ispatlamaları için bir şans verilirdi ve oğlan çocuk çocuğundan kartal tüyü getirmelerini isterlerdi ve bu kartaldan kopartılacak bir tüy olurdu ve oğlan çocuğu bu ritüeli tamamlamak zorundaydı. Ve bir diğer örnekse Tanzanya. Tanzanya'da erkek olmak isteyen oğlan çocuklarına aslan avlama görevi verilirdi ve bu çok tehlikeli görevi başaramazsa asla erkek olarak kabul edilmez. Ve Brezilya'da bir kabile, Brezilya'da bir kabilede de oğlan çocuklarına içinde zehirli karıncalarla dolu eldiven verirlerdi. Ve bu eldiveni takıp acıya dayanmaları beklenirdi. Ve karıncalar çok acı veriyordu ve erkek buna katlanmak zorundaydı. Tarih boyunca erkeklere çok farklı zorlu görevler veriliyordu. Ve bu ise erkek olmanın bir süreç olduğuyla alakalıdır. Ve erkek olarak doğman yetmez. Eski bir sözü hatırlatıyor bu durum bana. Kadınlar doğar, erkekler kendilerini yaratır. Sen de erkek olarak kendini yaratmalısın. Erkek olmakta iyi hale gelmelisin ve kendi kararlarını kendin almalısın. Adam akıllı bir tarza sahip olmalısın. Karakter duruşunu ortaya koymalısın. İstediklerini almalısın. Korkularını yenmelisin. Özgürlüğünü ele almalısın ve kararlarının sonuna kadar arkasında durmalısın. Güçlenmelisin fiziksel ve mental olarak. Ağırlık kaldırmalısın, acılara dayanmalısın. Kendini ileriye atmalısın. Hayatla baş etmelisin, para kazanmalısın, kadınları elde etmelisin, saygınlık kazanmalısın. Ya da yaşın artsa bile bir oğlan çocuğu olarak kalacaksın. Her erkek nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşar. Hak ettiğin gibi yaşarsın. Berbat bir şekilde, sıradan bir şekilde ya da ayağa kalkarsın. Senin olanları alırsın, iş bitirici olursun. Gerçek bir kazanan gibi. Gerçek bir erkek gibi. Ve şimdi terazi burçları, yükselen teraziler dinleyin, sonuna kadar dinleyin bakalım duymanız gereken mesajlar nelerdir. İlham almak için dinleyin ve tüm dünya dinleyin şimdi. Özellikle bu on günlük süreçte birçok terazi burcu için, birçok terazi için dengeyi yeniden kurmaya davet ediliyor olabilirsiniz ve buna odaklanacak olabilirsiniz. Kalbinizle aklınız arasında kalan bir konu netleşebilir ve ilişkilerde tabii ki karşılıklı adım önemli. Sen ne kadar açıksan o kadar yol alırsın. Bakın, İş ve para noktası. Kararsızlık bitiyor. Net bir seçim rahatlatacak seni. İç huzur sınır koydukça gelecek. Tabii ki de kesinlikle herkesi memnun etmeye çalışma. Sen dengedeysen dünya da yerine oturur. Seçmek bencillik değil, öz saygıdır. Pozitif olalım, pozitif düşünelim arkadaşlar. Çok önemli çünkü pozitif düşün, düşündüğüne dönüşürsün. Pozitif hisset, hissettiğini çekersin. Pozitif hayal kur, hayal kurduğunu yaşarsın, deneyimlersin diyoruz. Pozitif enerjimizi geliştirmemiz lazım. Bu çok önemli arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Mucizeler yaşamanıza niyet ediyorum. Bu on günlük süreçte bütün mucizeler, sürprizler, hediyeler sizlere aksın. Buna niyet ediyorum. Ve videomu beğenenlere aksın mucizeler. Buna niyet ediyorum. Ve şimdi devam ediyorum. Şimdi bakın, küçük bir engeli aşılmaz bir dağ gibi algılıyorlar. Ve Marcus Aurelius'un öğrettiği en temel şeylerden biri şu. Zihnine hakim olmazsan zihnin sana hakim olur. Ve bir kez senin üzerinde egemenlik kurdu mu seni korkunun zincirleriyle bağlar ve kendi zihnine hakim olmak demek onun ürettiği her düşünceye teslim olmamak demektir. Çünkü düşünce gerçeğin kendisi değildir. Düşünce yalnızca bir yorum. Ve senin zihnin bir şeyi nasıl görüyorsa ona öyle bir anlam yükler. Ve bu yüzden korkunun kaynağı aslında dışarısı değil, senin zihninin yorumlama biçimidir. Ve kendi zihnine hakim olan insan korkunun gölgelerinden kurtulur. Çünkü o insan bilir ki aklına gelen her düşünce doğru değildir. Kendi zihnini izleyen kişi düşüncelerinin gelip geçen bulutlar gibi olduğunu görür ve onlara yapışmadığında, onların peşinden sürüklenmediğinde korku da gücünü kaybeder. Ve insan zihnini yönet, yönetmediğinde ise tam tersi oluyor. O zaman düşünceler seni yönetmeye başlıyor. Zihninde beliren o karamsar bir imge seni bütün gün huzursuz edebilir. Ve küçük bir olasılık seni büyük bir felakete hazırlıyormuş, hazırlanıyormuşsun gibi hissettirebilir. Ve korkuyu yenmek için ilk adım kendi düşüncelerini sorgulamak. Zihninde beliren her şeyi hemen gerçek sanma. Ona bak, onu incele, onu test et. Ve çoğu zaman göreceksin ki korkunun dayandığı temel çok zayıf. Ve düşüncelerini fark etmeden yaşarsan onların esiri olursun. Ama onları fark edip yönetmeye başladığında korkunun zincirleri birer birer kırılmaya başlar. Kendi zihnine hakim olmak en büyük özgürlüktür. Evet. Bunları konuştuk. Tabii ki de kendimize gelmemiz gerekiyor. Bir toparlanmamız gerekiyor. Kesinlikle arkadaşlar bir titrememiz gerekiyor ve kesinlikle daha çok okumalı, daha çok araştırmalı, daha çok öğrenmeli, daha çok pratik yapmalıyız. Çünkü pratik seni mükemmelleştirir ve daha çok güçlü inanca sahip olmalıyız. İnanç her şey arkadaşlar. İnancımızı güçlendirmeliyiz. Gerçekten sonsuz pozitiflik, sonsuz gelişim inancı çok önemli.